Arkadaşlar merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Seçkin Baydemir. Uzun zamandır video paylaşmıyordum. İşlerin yoğunluğundan dolayı. Ama yavaş yavaş artık hızlandıracağım. Karacabey Merinos toklularımız, kuzularımız diyeyim artık, yani ikinci koç katımları yapılacak artık. İlk kuzuları bayağı büyüdüler. Yani 4 aylık, 5 aylık oldular. Bu arada kuzu satışlarımız dişi, erkek, il-de France, Karacabey Merinos, koç, koç adayları, toklu, yani toklu, koç adayı ve koçlar, satılık koçlarımız mevcuttur artık. Yaklaşık 2000'e yakın bir hayvanımız oldu. Karacabey Merinos ve il-de France olarak. Dışarıda yedirmeye başladık. İki sürü dışarıya çıkıyor meraya. Yaklaşık yarımşar saat arayla geliyorlar. Yemleri dökülüyor, hazırlanıyor. Dışarıda dökme sistemi yaptık traktörle. Traktörümüz karşıda gördüğünüz gibi. Orada hazırlanıyor. Tabii sistem yavaş yavaş oturmaya başladı. Ve o şekilde geliyor traktör. Buralarda yemleri boşaltıyor. Hayvanlarımız yiyeceklerini yiyor. Aynı zamanda saman satışlarımız da vardır. Saman işine de girdik bu arada. Saman satışımız da vardır. Yaklaşık 350 kiloluk büyük balya 70 santimlik olanlardan 90'lık ve 70'lik olarak geçiyor. Büyük balya satışlarımız da vardır. İçerideki koçlarımızın bölümüne geçeyim. Buradakiler Karacabey Merinoslar. Bugün koç katımları olacak. Koç katımlarında da yeniden bir video paylaşırım. Bugün koç katımlarını yapacağız. Yeniden kuzulayanlar var. Yaklaşık bir 50-60 tane oldu. Onlar başladılar. Tekrardan koç katımlarımız olacak. Koçlarımızdan ayıracağız işte yine. Bu sefer böyle 25 tane 25 tane yapmayacağız. Direkt içine atacağız. Yani biraz uzun süreli oluyor ve doğumlar biraz geç oluyor öyle. Yani bilmiyorum. Belki de buranın sıcaklığından dolayı pek randıman alamadık biz öyle. Buradakiler yeni kuzulayan koyunlarımız. Şöyle göstereyim. İçeride de yine toklular, koyunlar karışık. Bir bölüm daha var. Oraya da geçeriz. Bunlar doğumları yaklaşanlar. Bunlar da doğuranlar. Karşıdaki de padoklardakiler de yeni kuzulayanlar, tazeler var. O bölüme de geçeriz. Gayet sağlıklılar. Bunlar revirdeki hayvanlarımız. Bakımları falan yapılıyor.
Burası aşı bölümümüz aynı zamanda. Yani bu bölüm şöyle göstereyim. Aşı bölümü. Buraya hayvanlarımız getiriyoruz. Yaklaşık buraya 70-80 tane hayvanı sokuyoruz. Aşı bölümünden geçiyorlar. Ondan sonra bu tarafa ayırıyoruz. Bahçeye. Tabi böyle devam ediyor. Buradakiler koçlarımız ama bunların içinde satılıklar da var. Koç adaylarımız var. Koçlarımız diyeyim yani. Bunlar koçlarımız ama koç adaylarımız var. O bölüme de gireceğim. Yani güzel İlde Franslarımız, Karacabey Merinoslarımız var. Yani <clears throat> bugün de katımları olacak buradan. Şöyle göstereyim. Aynı zamanda da içinde de katılacak hayvanlarımız var. Şeyden ürktüler ama Karacabey Merinoslarımız, İlde Franslarımız. Yani burada hem gençler var hem yani şeyler, büyük koçlarımız var gördüğünüz gibi. Bunların içinden bugün koç katımlarımız olacak. Şöyle göstereyim. Yani satışlarımız başladı artık. O en son bölümdekilerin içinde şeyler de var, söyleyeyim ben size. <clears throat> Satılacak hayvanlarımız. Mesela biz bu Karacabey Merinoslarımızdan lekeli olanlar olsun, şeyler olsun. Bazıları koşuyor da insana. Bunlardan dikkatli geçiyorum. <clears throat> Yaklaşık kaç tane yakın hayvan ayırdık abi bu koyunlarımızdan? İlde France ve Karacabeylerden. Ha, boynuzlardan falan.
90 küsur 100'e yakın.
Yani erkekle dişili karışık 90-100 tane yakın ayırdık. Onlardan da satılık var koyun olarak. Ya.
90 100 arası.
İşte 90-100 tane yakın varmış. Bunlar da yine koçluk adaylarımız. Güzel boynuzlar var. Yani sattıklarımız da oldu. Bunlar bir büyükler. Oradan sonra bir ayrı bölüm var. <coughs> O koyunlar da yani normal bir vatandaşa yani yaklaşık 10 yıl hiç arkasına bakmadan gider. Güzel hayvanlar var ama biz boynuzlu, lekesi olsun, ağzında lekesi olsun hayvanlarımız olduğu için çıkartıyoruz. Şöyle göstereyim. Şurada dişilerimiz var. En dipte yine erkeklerimiz var.
Ne kadar da şey de olsa illa içinden bakın yani siyah hayvanlardan çıkıyor. Olanlar oldu, koçluk olanlar oldu yani siyahlardan. Yani Barış diye arkadaşımız var. Geldi iki tane siyahlardan aldı. Bunlar il-de Fransızlarımız var onların içinde karşıdakilerde. Burada samanlarımız vardı. Artık sığmıyoruz. Karşı bölüme geçeceğiz. Boşaltıyoruz. Aşağı yaptık samanlık. İşte yem karıştırma bölümümüz. Gördüğünüz gibi. Bu da dişi hayvanlarımız. Yine bunlar da satılık. Bunlar koç adaylarımız. Bölüm bölüm. Bunların tabi şeyleri gün ay olarak hepsinin takvimleri şeyleri var. Tutuluyor. Tabi ben şimdi buradan söyleyemem ama şu kaç aylık şu kaç aylık. Alındığı zaman anne baba hepsi yazılı. Hangi koç yani ilk zamanlar dediğim gibi şey yaptık. Bölme bölme 25-25 koyun atıp bir koç attık. Boynuzlu koçlarımız gayet acayip yakışıklı oldular. Biz aldık ama katmadık. Bir tanesi burada yem yiyor, bir tanesi karşıda. Güzel. Anadolu Merinos hayvanlarımız içine de attık bakalım. Ekim'de onlar da kuzulacak. Nasıl bir çeşitler çıkacak? Yavaş yavaş onları da çevirmeye başlayacağız. Ramıçlarımızı diyeyim. Kanalıma üye olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.